Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam bomba gibiyim, karnemi aldım, tatil başladı.
Evet Murat, hayırlı olsun. Karne nasıl bu arada Murat?
Teşekkür ederim. Hocam 100, hepsi 100, hepsi 5 hocam.
100. Hepsi 100. Gerçekten sınava girmiş olsan bu kadar garanti ve emin konuşmazdın gibi geliyor bana.
Evet hocam.
Evet Murat, sömestr tatili başlıyor. Arkadaşlarımıza sömestr tatili ile ilgili bilgi vermek ve onları yönlendirmek için kamera karşısına geçtik. Öyle değil mi?
Evet hocam. Arkadaşlar sömestrde en çok ne bekliyormuş biliyor musunuz hocam?
Evet Murat, kar bekliyorlar.
Kar. Evet hocam.
Ama bu bir sipariş gibi oldu. Tabii biz bu siparişi Allah'a havale edelim Murat.
Evet hocam.
<laughs>
Karın tadını yine çocuklar çıkardı. <laughs>
Evet, şimdi arkadaşlar sömestr tatili başlıyor. Önümüzde 15 günlük bir tatil süreci var. Biz bu tatil sürecinde neler yapalım, bu tatil sürecini nasıl planlayalım sorusunun cevabını vermek üzere şu anda sizinle birlikteyiz. Ben Türkçe adına konuşacağım. Matematik, fen ve sosyal adına diğer öğretmenlerimiz tavsiyede bulunacaklar. Ben sadece şu anda sizlere Türkçe adına konuşuyorum. Neler yapılmalı ya da neler yapmalıyızı anlatıyorum.
Hocam siz galiba bu tatili kafanızda planladınız.
Evet Murat, bence arkadaşlarımıza bir plan yaptım. Onlar bu plana uysunlar. Hem dinlenecekler hem de pek çok şeyi tekrar geriye dönük halletmiş olacaklar.
O zaman ben arkadaşlara diyorum ki Mustafa hocanıza uyun, tatilin tadını çıkartın.
Evet Murat, başlıyorum o zaman. Ne yapmamız lazım?
Başlayalım hocam.
Arkadaşlar öncelikle 15 günlük bir tatil var önümüzde, öyle değil mi?
Oh mis.
Biz ne yapacağız biliyor musunuz? İlk 10 gününü ders çalışarak, konu tekrarı yaparak geçireceğiz. Sonraki 5 günü de güzel bir dinleneceğiz, gezeceğiz ve eğleneceğiz.
Evet hocam.
Evet Murat, bu ilk 10 günlük süreçte neler yapılmalı?
Ne yapalım hocam?
Arkadaşlar biz birinci dönem konularını tamamladık. Birinci dönem konuları öğreneceğimiz konuların tamamının %60'ı idi. İkinci dönem ise sadece %40'ı kaldı. Biz anlam bilgisini sözcükte anlam, cümlede anlam, paragrafta anlam, fiilimsi, cümlenin öğeleri ve fiil çatısı konusunu tamamladık. İkinci döneme ne kaldı? Söylüyorum. Cümle türleri, anlatım bozuklukları, yazım kuralları, noktalama işaretleri. Şimdi bizim yapmamız gereken birinci döneme dair şeylerdir. Yani anlam bilgisi ile ilgili ve fiilimsi, cümlenin öğeleri ve fiil çatısı ile ilgili bizim yapmış olduğumuz videolar var. Tekte bitir videoları. Arkadaşlar mutlaka bu videolara bir tur izleyeceğiz. Eğer yeterince tatmin olmadıysak konuların tekrarı adına içimize sinmediyse bir ikinci bir izlememiz de söz konusu olabilir. Gerekiyorsa ikinci kez izleyeceğiz. İzledik. Hocam tamam yaptık bitirdik. Ne yapacağız ondan sonra? Söylüyorum. Arkadaşlar muhakkak deneme sınavından her gün bir tane Türkçe deneme sınavı çözüyor olmamız lazım. Bizim Hız Yayınları'nın 15'li, 30'lu, 32'li ve 36'lı deneme setleri var. Bunlardan temin edeceğiz ve her güne bir tane olacak şekilde muhakkak bu deneme sınavlarını çözüyor olmalıyız arkadaşlar. Evet, 10 günü bu şekilde tamamladık. Konu tekrarlarını yaptık. Günlük birer tane de deneme çözdük.
İlk başta hocam bizim tekte bitir videolarımızı izledik ama.
Tabii önce videoları izliyoruz.
Tabii.
Videolarla beraber ama Murat.
Tabii.
Evet, testleri de aynı bu 10 günlük sürecin içerisine yaymamız, yerleştirmiş olmamız gerekiyor. Geriye kalan 5 gün içinde arkadaşlar dinlenmeyi ihmal etmeyin. Çünkü ikinci dönem size böyle bir fırsat, böyle bir imkan olmayabilir. Hocam ama Nisan ayında da tatil var arkadaşlar. Nisan ayında dinlenmeyi, tatil yapmayı çok uygun bulmuyoruz. Bütün öğretmenler olarak diyoruz ki o dönemi daha yoğun bir çalışma temposu içerisinde geçirmemiz gerekiyor. Biz şimdi dinleneceğiz. Bu 5 günlük dinlenme sürecinde en önemlisi arkadaşlara tavsiyem Murat ne biliyor musun?
Nedir hocam?
Bir, bilgisayardan ve telefondan uzak duracaklar.
Evet hocam.
En önemlisi bu. Bilgisayar, telefon, televizyon, özellikle bu dijital mecralar var, öyle değil mi Murat?
Evet hocam.
Evet, bunlardan biraz, evet, ondan uzak duracağız.
Sosyal medya. Bir tek hocam hız yayınları.
Çünkü Murat, bunlardan uzak duracağız. Ne yapacağız? Müzeye gidebiliriz, müze gezileri yapabiliriz. Başka?
Hocam tiyatro olabilir.
Tiyatroya gidebiliriz. Öyle değil mi Murat?
Sinema olabilir.
Sinema olabilir. Arkadaşlarınızla bir araya geldiğinizde çeşitli evet, sahile gidecekler, gezecekler.
Masa oyunları var hocam. Evet.
Öyle değil mi Murat?
Ben hocam mesela öğrenciyken en çok arkadaşlarımla ne yapmayı severdim biliyor musunuz?
Deniz havası alacaklar. Evet Murat.
Bowling oynamayı.
Evet, arkadaşlara da bunları tavsiye ediyoruz.
Evet.
Evet, bu tür etkinliklerle dinlenecekler ve ikinci döneme de bomba gibi hazır olacaklar Murat.
Çok güzel hocam. Yani sıraladığımızda ilk başta bir ders çalışacaklar 10 günlük periyotta.
Evet.
Ondan sonra hocam 5 gün dinlenecekler ama dinlendikleri bu vakitte de bence yine ufak tefek derse de ara vermezler.
Evet, artık evet.
Yine çalışmaya devam ederler ama o yoğunluk azalır tabii.
Özellikle akşam saatleri değil mi Murat? Artık gezmişler, günü tamamlamışlar.
Evet hocam.
Akşam saatlerinde de konuları unutmamak adına, testten soğumamak adına test çözmeyi de ihmal etmesinler Murat.
O zaman ne diyoruz hocam? Mustafa Hoca'ya uyuyoruz. Biz bu sınavı kazanıyoruz hocam.
Evet Murat. Çok değişik bir slogan oldu ama evet Murat, çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten. Kesinlikle hocam. Ben de teşekkür ediyorum hocam. Arkadaşlarımız bence hocam şu anda tatilinde ne yapacaklarını çok iyi biliyorlar. Bu süreçte hocam çok çalışacaklar. Aynı zamanda gezecekler, tozacaklar, eğlenecekler. Hem de dinlenecekler. Bu videoyu beğenmeyi, ilk başta hocam abone olmayı, abone olmamışlarsa. Çünkü bakıyorum hocam ben çok izleniyoruz ama arkadaşların belli bir kısmı abone değil.
Hı hı.
Hatta çok büyük çoğunluğu abone değil. Bence hocam bu kanalı izliyorlarsa bir abone olup bildirimleri açsınlar. Bu videoyu beğensinler ve bu videonun altına hocam yorum yapsınlar. Tatilde ne yaptılar? Ne yapacaklar?
Evet.
Mesela hangi müzeye gitti? Yazsın arkadaş oraya. İstanbul'da ise ben şu müzeye gittim. Ankara'da ise ben bu müzeye gittim. Biz de bakalım nerelere gitmişler, nereleri gezmişler. Veyahut da şu oyunu izledim, çok beğendim. Diğer arkadaşlar da görsün buradan. Aa, Böyle bir oyun varmış. Hadi ben de izleyeyim. Ben de bir göreyim. Nasılmış? Birbirlerine hocam yorumlarda tavsiyelerde bulunabilirler.
Evet Murat, Türkçe adına yapılması gerekenleri anlatırken ben aktif bir şekilde her şeyi söyledim. İşin eğlence kısmı gelince çok net bir şekilde, detaylı bir şekilde anlattın arkadaşlara.
Evet.
Sana da çok teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci dönem yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.